Evet. Sabiha Özkan merhaba, hoş geldin.
Merhaba, sağ olun hocam.
Bu ne böyle, tam böyle film yıldızı gibi oldun.
Evet hocam.
Artık Sabiha Özkan ameliyat olmadan önce, Sabiha Özkan ameliyatta, Sabiha Özkan hastane odasında, Sabiha Özkan böyle bir sanki seri gibi seninle sohbetler yaptık.
Hocam sizler sayesinde.
Maşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkürler ederim. Çok mersi sizin sayenizde hocam.
Çok sağ ol, var ol. Ben hani aslına bakarsan senin gibi zor günleri olan insanların aslında adım adım bu işin nasıl üstesinden gelebileceğini anlatma adına seri halde ameliyattan önce, ameliyat sırasında, ameliyattan sonra dikişleri almaya geldi, kontrole gelince diye seri olarak çekmek istedim bu senin hikayeni. Çok teşekkür ediyorum. Sen de kabul ettin.
Ben de teşekkür edeyim hocam.
Şimdi evre 4 kolon hastalığın vardı. Ben adını telaffuz etmiyorum, sen de biliyorsun. Evre 4 kolon hastalığın karaciğer metastazı vardı. Şimdi evre 4 kolon hastalığından insanlar çok korkuyor. Ama adım adım çalışırsan, ilk tanıştık, önce ilaç tedavisi aldın. Sonra geldin kalın bağırsağına ameliyat oldun. Sonra geldin karaciğerinden ameliyat oldun. Şimdi de 4. basamakta kontrole geldin. Ve dolayısıyla da bak ne kadar güzel burada oturuyorsun.
Evet, sağ olun hocam.
Uzun bir yolculuktu ama çocuklardan Allah razı olsun, eşinden Allah razı olsun. Hem yolun kendisi uzundu, hem de geldiğin Giresun'dan buraya kadar Giresun, İzmir uzun bir yolculuktu.
Evet hocam.
Ama bu uzun yolculuğu 4 defa gidip gelip üstesinden geldim bu süreci.
Evet hocam, sizler sayesinde.
Anlat bakalım nasıl oldu bu işler?
Hocam bu rahatsızlığımı ilk duyunca
Heh.
yani dünyadan hayat koptu.
Evet.
Benim için hayat koptu.
Evet.
Ondan sonra işte ilaçlar aldım, şey yaptım. Benim oğlum sizi YouTube'dan görmüş.
Evet.
Bize işte ben böyle böyle bir hocayı gördüm. Sizi oraya götüreceğim anne dedi.
Bu Almanya'da görmüş, Avrupa'da görmüş. Orada da izliyorlar tabii bizi.
He, YouTube'dan görmüş sizi. Ben de anne dedi işte konuştuk evde ailecek.
Evet.
Kararımızı size verdik hocam.
Evet.
Geldik, görüştük seninle.
Evet.
Sen de bana oradan senden aldığım destekle işte bu seviyeye geldik hocam sizin sayenizde.
Evet. Biraz önce ifade ettiğim gibi adım adım geldi.
Evet, adım adım.
Başardın ama tebrik ediyorum seni.
Sağ olun hocam sizler sayesinde. Önce Rabbim, sizden sonra sizler.
Çocuklar sevindi mi?
Ay, sevinmezler mi hocam?
Akrabalar?
Hepsi sevindi. Tabii ki hepimizin korkacağı bir şey. Evre 4 öyle kolay bir şey değil yani.
Evet, ben duyduğumda zaten çok hayat bitti dedim benim için.
Ama şu anda en azından ortalığı temizledik.
<laughs> İnşallah, İnşallah hocam.
Ona bak, ona bak, ona bak. Fakat bu kadar insanoğlu ne kadar ilginç değil mi? Bu kadar uğraştık, kalın bağırsağın bir kısmını aldık, karaciğerin bir kısmını aldık. Bu kadar uğraştık. Gözün önündeki o gelinlik benini almıştık.
Evet.
Ben eminim evde en çok bu ben konuşuldu. Doğru mu?
Evet.
Anlat bakayım abi.
Evet. Çocuklar da, eşim de çok şey yaptı yani, hoşuna gitti. Bunu şey yap, güzel oldum dedi.
Benin çıkması orada.
Evet, evet.
<laughs>
<laughs> Eşim
Bir bakalım bakalım. Gel şöyle bir yakından bakalım bakalım. Vallahi hiç alındığı bile belli değil maşallah. Biraz kızarıklık var ama dikişleri yeni aldığımız için o da. Ama tebrik ediyorum yani o da çok güzel olmuş. Bu sana daha çok moral oldu. Bunun moraliyle sen daha hızlı iyileşirsin ha.
İnşallah.
Ha?
İnşallah hocam. Yani kendimi iyi görünce daha iyi mutlu olayım hocam. Sağlığımı
Kendi işlerini yapıyor musun evde artık?
şu an yani biraz yapabilirim, hepsini olmasa da şimdi iş yapmıyorum ama yapabilirim işte.
Ama gelinler var ya Karadeniz'de de şimdi açık konuşmak lazım. Gelin varsa kaynanaya çok iş düşmüyor yani.
<laughs> İşte biraz daha kendimi toparlayayım diye düşüneyim hocam.
Evet.
Onu da yapacağım işlerimi. İşte onu da sana soracağım. Yani gelecek zamanlarda nasıl davranmam gerekiyor, nasıl hareket etmem gerekiyor benim açımdan, ne gibi şeylerden kaçınmam lazım. Ne?
Bir kere her şeyden önce şunu söyleyeyim. Eve gittiğinde kendi işlerini tamamen yapmalısın. Kendi hatta bahçendeki işleri bile yapmalısın. Hem evin içindeki işler hem bahçendeki işleri de yapmalısın. Ben zaten gözlemliyorum, takip ediyorum. Hem ev işlerini hem bahçe işlerini kendisi yapan hastalar daha iyi iyileşiyor. Daha iyi toparlıyorlar.
İşte onu hocam size sormadan kendime şey hareket edemem. Yani bunu size sormam lazım.
Evet.
Dedim gittiğimde hocama bunu soracağım. Ne türlü hareket etmem gerekiyor? Bundan sonra yaşamımda ne türlü yaşamam şey yapıyor yani benim.
Bir kere her şeyden önce normal hayatını yaşamalısın. Normal yemeni içmeni ayarlamalıyız. Normal ev işlerini yapmalısın. Normal bahçe işçilerini yapmalısın. Ve tüm bunları normal yaptıktan sonra günlük beslenmelerin normal olmalı. Ama eğer gerekirse destek ürünleri biz onu zaten sana tavsiye edeceğiz. Biyolojik tedavi adına destek ürünlerini muhakkak tavsiye edeceğiz. Bütüncül tedavi adına. Psikolojik olarak senin bilinçli olman ve ayakların üzerinde olman, Dirayetli olman iyileşmene büyük katkı sağlayacak. Biz biliyorsun Onkolive Health ekibi olarak bütüncül tedaviyi çok agresif savunuyoruz. Sadece ameliyat olduk bitti, sadece kemoterapi aldık bitti değil. Aynı zamanda biyolojik tedavi seçeneklerinde, psikolojik tedavi seçeneklerinde muhakkak gündemliyoruz. Biz bu konuda size muhakkak yakın takip edeceğiz. Evinde de takip edeceğiz. İzmir'den Giresun'a biz gerekirse her gün senin evin içinde ne piştiğini karışırız yani.
Tabii de hocam.
Bunlara karışacağız.
Şimdi onu da zaten sana soracaktım. Yani bazen hastalığımı aklıma gelince yani kendimi modifiye edemiyorum.
Kendine böyle motivasyonun azalıyor yani.
Azalıyor yani o an.
O zaman hastalığın aklına geldiğinde direkt bize ulaş. Biz senin motivasyonunu sağlayalım yani.
<laughs> Oldu hocam.
Yani bak bu cümle de çok önemli. Hastalığın aklına geldiğinde yapayalnız olursan kendini konsantre edemezsin. Ama hastalığın aklına geldiğinde direkt bizim ekibimize, Onkolive Health ailesine ulaşıyorum dersen o zaman avantaj sağlayabiliriz diye düşünüyorum.
Edemiyorum hocam. Evet, bazen hocam kimse bilmiyor benim kafamdaki şeyleri. Onlar beni normal hayatına devam ediyor zannediyorlar ama benim kafamın içinde yani benim hastalığım bana dolanıyor, yani beni şey yapıyor.
Dolanıyor.
Zaman oluyor kendimi şarj edemiyorum hocam.
Anladım. Biz onu o konuda senin yakın takip edeceğiz. Muhakkak yanında olacağız. Hem psikolojik olarak desteğimiz var olacak, hem biyolojik olarak desteğimiz var olacak. Ama şartlar ne olursa olsun şükretmek de kıymetli.
Tabii tabii.
Bugün bu noktada olman bence çok avantajlı. Ben gelmiş geçmiş olsun demek istiyorum sana.
Sağ olun. <laughs> Oldu hocam.
Sağ ol. Hadi bakalım.
Sağ olun. <laughs> Allah razı olsun hocam.
Hadi gel. Hadi gelmiş geçmiş olsun.
Oldu hocam. Sizler sayesinde, Rabbim sayesinde işte beni hayatıma tutundurdunuz.
Çok sağ ol. Sağ ol.
Çok teşekkür ederim hocam.
Sağ ol.
Allah razı olsun.